Merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Hoca. Bugünkü dersimizde asitleri ve bazları anlatacağız. Asit ve bazlar LGS sınavında %100 soru çıkan bir bölümdür. Asidi ve bazı bilmeden sınava giremezsiniz arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Peki nedir bu asitler? Nedir bu bazlar? İlk başta asitlerden başlıyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi asit dediğimiz suda çözündüklerinde eğer ki hidrojen iyonu oluşturuyorsa o bir asittir. Suda çözündüklerinde hidroksit iyonu OH diye yazılan ve hidroksit diye okunan bu hidroksit iyonu varsa o bir bazdır. Hidrojen iyonu ortaya çıkartıyorsa suda çözündüklerinde o bir asittir. Peki asit ve bazların hemen özelliklerine geçelim. Şimdi asitler günlük hayatta tattığımız zaman tadı ekşi olan ve bazlar ise tattığımızda tadları acı olan maddelerdir. Tadı ekşi ise bir asittir, acı ise bazdır. Asit ve bazların ortak özelliği diyebileceğimiz en çok önümüze çıkabilecek ortak özelliklerini sorduklarında, bakın şunu geçiyorum, bunu yanlış yere çizdim. Şuraya asit ve bazlar için ortak özellik. Bu ayırt edici bir özellik. Her ikisi de sulu çözeltileri elektriği iletir. Şuraya ben O harfi koyayım en iyisi, burasına şey yaptık. İkisine de çarpı geldiği için. Şimdi her ikisi de ortak anlamında. Her ikisi de sulu çözeltileri elektrik akımını asitler de iletir. Bazen de siz bir tepkime var. Elektrik akımı baktınız, elinizi çarpıyor. Asit mi baz mı? Buna karar veremezsin sen. Çünkü o bunların ortak özelliği. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Bazlar ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Bunu birçok öğretmenimiz örnek veriyor. İşte annenin vurduğu yer kızarır, babanın vurduğu yer morarır gibi bir dünya kadar yıllardır bu örneği bize verip duruyorlar arkadaşlar. Akılda kalıcı olması için. Peki başka ne diyebiliriz? Asitler ve bazları birbirinden ayıran ya da ortak özellik ya da özellik açısından bakınca bir pH değeri var. Birazdan bir sonraki sayfada vereceğiz. 7'den küçüktür asitlerin, bazılarının ise 7'den büyüktür. Bunun ayrıntısını birazdan vereceğim arkadaşlar. Yine de özelliklerinden biri pH değeri 7'den küçükse asit, 7'den büyükse o bir bazdır diyeceksiniz. Evet, asitler metal ve mermer ile etkileşir arkadaşlar. Etkileşir. Bu sınavda çıkabilecek yorum sorularından bir tanesidir. Hangisi hangisini zarar verebilir şeklinde sorabilir. Metal ve mermerle asitler etkileşime giriyor. Bazlar ise cam ve porselen ile bir etkileşim kurabiliyor.
Peki devam ediyoruz. Asitler tahriş edicidir. Bazlar da tahriş edici. Aslında bunların kuvvetli asitler ve kuvvetli bazlar tahriş edebiliyor. Burayı alsını bunu da ortak özellik olarak söyleyebiliriz. Tahriş edici, tahriş edici bölümü asitler aynı zamanda yakıcıdır. Demin söylediğimiz gibi aslında bu aynı zamanda hem özellik hem de tanım olarak görüyoruz. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu verenler asit, hidroksit iyonu verenler bazdır. Yani aslında şu satırımız, buradaki satırımız asidin tanımını, özelliğini, birçok olay kimyasal tepkimede asit mi baz mı tepkimelerinde bunlara bakacaksınız. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Yıldızımızı atıyoruz. Asitler bazlarla tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturuyor. Buna da nötralleşme tepkimesi diyoruz. Bunu birazdan örneklerimizde yine göreceğiz. Bazlar da asitlerle tepkimeye girdiklerinde tuz ve su oluşuyor. Evet. Bunlar bizim asit ve bazlar için olmazsa olmazımız. Bu tabloyu bilmeden kesinlikle siz asit ve sorularını çözemezsiniz. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu yazın ve kitabınızın bir bölümünü kendi odanıza asın arkadaşlar. Kapıya asın, mutfağa asın, nereye asarsanız asın ama onu bileceksiniz. Peki bir maddenin asit mi baz mı olduğunu biz nasıl anlayacağız? Hani dedi ya tadları acıdır, ekşidir, acıdır diye. Sen her asidi bazı öyle tadamazsın ki. Sabun asit mi baz mı tadamazsın sen. Yani yaşamsal faaliyetin tehlikeye girebilir. Bir çamaşır suyu asit mi baz mı? Bir deterjan asit mi baz mı? Bunları sen hepsini tadarak yani mümkün değil. Çok tehlikeli. Bundan dolayı asit ve bazları bir maddenin asit mi baz mı, kuvvetli asit mi zayıf asit mi olduğunu ölçmek için bir pH metre üretiliyor arkadaşlar. pH metre asitlik ve bazlık düzeyini ölçmek için kullanılan bir ölçek. Peki bakıyorum. 0, pH metre dediğimiz ölçümüz 0 ile 14 arasında. Eğer 7'den küçüksen asitsin. Nedir arkadaşlar? 7'den küçüklere asit, 7'den büyüklere ne diyoruz biz burada? Baz diyoruz. Eğer 7 ise nötrdür. Bir asit 7'den uzaklaştıkça güçlenir, kuvvetlenir. Baz da 7'den uzaklaştıkça arkadaşlar bakın ömrümü 7'den uzaklaşacaksınız. Ömrünüzü yiyen bir adam varsa oradan uzaklaşın. Ondan size fayda yok ömrünüzü yiyorsa arkadaşlar. Size zarar veriyorsa ondan kaçacaksın. Şimdi sen güçlenmek istiyorsan sana zarar verenden uzak duracaksın. Sana zarar verenden, seni kötü alışkanlıkları itiyorsa uzak duracaksın o adamdan. Düzgün arkadaşlar seçeceksin. 7'den, ömrümü 7'den uzak duracaksın.
Peki baz, bir bazımız var. 7'den uzaklaştıkça güçlenir. Asidimiz 7'den uzaklaştıkça, sıfıra doğru gittikçe bu da güçlenir arkadaşlar. Şimdi diyelim ki asitlik düzeyi 5 olan asitlik düzeyi 6 olandan daha güçlü bir asittir. Asitlik düzeyi 4 olan asitlik düzeyi 5 olandan daha da güçlüdür. Yani burada en güçlü olan en soldadır asitlerde. Yani 0, 7'den en uzakta. Bazda da aynı durum. Şuraya yazalım. Bazik durumu 10 olan 9 olandan daha da güçlüdür. Bazik durumu 11 olan 10'dan daha da güçlüdür. 12 olan 11'den, 13 olan 12'den, 14 olan 13'ten daha güçlü bir bazdır. 7'den ne kadar uzaklaşıyorsun o kadar güçleniyorsun. Peki devam edelim. Biz asit ve bazlarla ilgili ezbere bilmemiz gereken asit formüllerimiz var. Hidroklorik asit, bunu bileceksiniz. Bunun ne olduğunu, günlük hayattaki adı tuz ruhuymuş arkadaşlar hidroklorik asit. Başka nitrik asidimiz var. Kezzap dediğimiz, günlük hayattaki adı kezzap. Şey var, sülfürik asidimiz var. Zaç yağı. Bakın bunları bilmeniz gerekiyor. Bileceksiniz bunları. Zaç yağı. Başka karbondan yakalan karbonik asit arkadaşlar. Bu azottan yakalıyorsunuz. Nitrik asit burada. Bakın hidroklorik asit, klor var. Klordan yakalıyorsunuz. Peki başka? Şuna birazdan söyleyeceğim. Karbonik asit burası. Burada da fosforik asit. Buradaki P fosfor ya, oradan ismini alıyor. Fosforik asit diyoruz biz buna. Şimdi biz ne demiştik? Asitler için hidrojen iyonundan bahsediyorduk. Bazlar için ise, ne diyorduk? Hidroksit iyonundan bahsediyorduk. Bakacaksınız aslında. Sonunda burada hidroksit var mı? Yok. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Yok. Şunda var mı sonunda o hidroksit? Oh dediğimiz yok. Demek ki asitlerin genelde en sonunda hidroksit yok. Ama bir tane CH3COOH var ki asetik asit dediğimiz, sonunda OH olmasına rağmen o bir asittir. Bakın bizim bilmemiz gereken bunlar. Bunun dışında asit vardır yoktur. Bizi ilgilendirmiyor. Bizim bilmemiz gereken asitler bunlar. 8. sınıf itibariyle. Peki buna ben şey diyorum, yani bu biraz çakal diyorum arkadaşlar ben buna. Hem sen baz gibi olacaksın ama asitlerin içerisinde olacaksın. Yani baz görünümlü olacaksın ama asit olacaksın, tamam mı? Bir tek bu var bizim bilmemiz gereken buradaki formüller içerisinde bir tek asetik asit var. Oh olduğu halde asit olan. Peki buraya geliyorum, baza geliyorum. Bu sodyum hidroksit. Burası potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit. Bakın İçerisindeki elementlerden isimlerini alıyor. Bu amonyak arkadaşlar, bu amonyak. Başka kalsiyum hidroksit, lityum hidroksit, bunun günlük hayattaki isimleri de var. Sodyum hidroksit sud kostik olarak biliniyor. Potas kostik olarak biliniyor bizim potasyum hidroksit. Başka bakıyorum sönmüş kireç arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireç günlük hayattaki kullanılan isimlerinden. Burada da bakın buradaki çakallık da amonyakta gizli arkadaşlar. Amonyak. Nedir bu? Sonunda hidroksit olmamasına rağmen sen bir bazsın. Genelde öğrenciler bunu asit gibi değerlendirir. Ben yerinizde olsam, hani ezberleyecek olsam, asit bölümünde bir tek bunu ezberlerim. Bunun asit olduğuna bakarım. Onun dışında oh yoksa asitler. Burada da buna bakarım. Oh olmamasına rağmen amonyak bir bazdır. Bunlar zaten sonunda hidroksit var yani. Şununla şunu bakın, burası bir tecrübe. Yani siz hocam ben ezberlerim, unutuyorsun kardeşim. Yani şunları kodladığın anda, tamam mı, sınav anında problemi çözüyorsun. Peki devam edelim. Devam edelim. Bunlar ezberlenecek. Bunlar ezbere bilinecek. Yazacaksınız. Defalarca yazacaksınız. Ve çokça kullanacaksınız zaten bunları. Peki. Belirteçlerimiz var bizim. Belirteçlerimiz. Bir maddenin asit mi olduğunu, baz mı olduğunu belirten belirteçlerimiz var. Nedir bunlar? Turnusol kâğıdı, fenolftalein, metiloranj. Burada da demin söyledik. Turnusol kağıdını asitlerimiz maviden kırmızıya çeviriyor. Bazlar ise kırmızıdan maviye çeviriyor. Bunun dışında çokça en çok karşılaşacağınız bölüm burası. Yani turnusol kâğıdı. Ama çıkıyor. Soru bankalarında sizler çözdüğünüz zaman yeni nesillerde fenolftalein de çıkıyor. Bu asit de renksiz, baz da pembeymiş. Ben bunu kodlarken şöyle bakıyorum. İlk iki harfinde bakın E var. Burada ilk iki harfinde E var. Burada ilk iki harfinde E var. Bunu ezberleyecek olursanız neydi diye böyle hatırlayamazsanız sınavında bakın ilk iki harfinde E, burada da E var, burada da E var. Bunlar bizim fenolftaleine ait. Fenolftaleine ait. Burada tabii yine E'miz var ama bir şekilde bunu kodlamanız gerekiyor arkadaşlar. Hocam ben ezberlerim. Benim ezber yeteneğim çok yüksek. Ezberlemeniz gerekir, tamam mı? Peki devam edelim. Burada metil oranjımız var. O ise asitte kırmızı, bazda sarı oluyormuş. Şurada okunuyor mu? Sarı rengi biraz zor görünebilir. Farklı bir kırmızıyla yapayım ben yine. Sarı, sarı oluşuyor. Bunlar da bizim bu ünitede bilmek zorunda olduğumuz belirteçlerimizdir. Peki.
Günlük hayattan asitlere ve bazlara biz burada örnekler vermeye devam edelim. Şimdi asitler günlük hayatta ne varmış? Kahve bir asitmiş. Bakın arkadaşlar, kahve bir asitmiş. Tadı ekşi mi? Yok. Demek ki her şeyin tadına bakarak siz anlayamıyorsunuz. Peki portakal, bu da bir asit. Aspirin asit. Bakın domatesi tahmin edebilirsiniz. Bu da bir asit. Süt, süt de asit. Peki yoğurt var arkadaşlar. Yoğurt da asit, sirke asit, limon asit, idrar da asitmiş arkadaşlar. Asidikmiş, tamam mı burada da? Aslında hani diğer bir adıyla hani sidik diyoruz ya, asidik. Oradan kafanızda kalabilir idrarın asit olduğu ile ilgili. Bunlar bizim günlük hayatta bilmemiz gereken asitlerimiz arkadaşlar. Peki burayı kapatıyorum. Şimdi bazlara geldik. Çikolata bir bazmış. Geçtim onu. Mayonez baz. Arap sabunu bazdır. Bazlar, bir de şunu söyleyelim. Ele kayganlık hissi veren arkadaşlar. Maddelere aynı zamanda baz olarak günlük hayatta bunun işte bir baz mıdır değil midir? Ele kayganlık hissi veriyorsa o bir bazdır. Peki devam edelim. Arap sabunu ele kayganlık hissi vermesi olayı. Karbonat tozu bir bazdır. Mide şurubu arkadaşlar, mide şurubu bir bazdır. Çünkü midemiz asidik bir ortam, asidik bir ortam oluyor. Sen onu dengelemek için, nötrlemen için birazdan anlatacağız nötralleşme tepkimizi. Nötrlemek için aslında bazik olan bir mide şurubu kullanıyorsun. Çamaşır suyu, bu da bir bazdır. Peki bakalım cam silme sıvısı, diş macunu, bakın neler var neler. İşte sabun, burada yine bir sabun, normal sabunmuş demek arkadaşlar. Şuraya bir geçiş yapıyoruz. Peki deniz suyu da bir bazmış arkadaşlar. Hani yağmur suyu değil, bakın burada dikkatinizi çekiyorum. Yağmur suyu dediklerinde nötr maddedir. Ne asittir ne bazdır ama burası tabi yağmur suyu derken de saf yağmur suyu diyelim bir adıyla, saf su diyelim biz ona. Yani günlük hayatta artık yağmur sularının nötr olduğunu söylemek çok zor asit yağmurlarından dolayı. Tamam. Normal saf suyumuz bir nötrdür orada tabii ki. Ama deniz suyumuz bir bazdır. Bakın burada kan var. Kan nedir? O da bir bazdır. Aa arkadaşlar kan çok önemli yaşamamız için bakın. Kan çok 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 önemli. Bizim hayati önem taşıyor yaşamımız için. Evet. Devam edelim. Bunlar da bizim günlük hayatta daha onlarca ekleyebilirsiniz. Bunları asit baz açısından onlarcasını ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onlarca ekleyebilirsiniz. Peki nötralleşme tepkimesi nedir? Nötralleşme tepkimesi. Bir kimyasal tepkimeye, bakın bir kimyasal tepkimeye siz bir asit bir de baz giriyorsa kesinlikle bakın bir asit bir baz giriyorsa ne oluşuyor? Tuz ve su oluşuyor arkadaşlar. Salt ve water oluşuyor. Bakalım.
Hidroklorik, yani burada baz artı asit de tuz ve su oluşturur. Asit artı baz da tuz ve su oluşturur. Peki hidroklorik asit, bunu biliyorsunuz asit olduğunu. Bu sodyum hidroksit. Bakın şurada ne kadar hemen ihtiyacınız oldu. Sayfanızı bir hatırlatalım. Bunların asit ve baz olduğunu bilmeniz nötrleşme, nötralleşme tepkimesinde de bize yardımcı oldu. Kim bu asit, bu baz. Şurada ne var? Su. O zaman seni tanımasam dahi, seni hiç tanımasam dahi sodyum klorür, hiç seni görmesem dahi kimyasal tepkimenin sol tarafında asit ve baz bir araya geldiğinde su oluşuyorsa yanındaki kesinlikle bir tuz olmalı. Hani bu böyle tuz mu olur? Seni ilgilendirmiyor. Sen diyelim ki işte bir X var, bir de Y var ve Z artı T oluşsun. Bunlardan biri asit, biri baz. Hangisinin olduğu da önemli değil. Bunlardan biri asit, biri bazsa. Ve bunlardan bir tanesi suysa diğeri mecburen tuz olmak zorundadır. Biz buna nötralleşme tepkimesi diyoruz. Asit ve baz bir araya geldiğinde tuz ve su oluşuyorsa bu bir nötralleşme tepkimesidir arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde arkadaşlar asit yağmurlarını anlatacağız. Ve artık bu ünitenin sonuna doğru geliyoruz. Bu üniteyle ilgili yoğun bir soru çözümü yapacağız. Yeni nesil soru modelleri sizlere anlatacağız. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar tekrardan bir arada olacağız. Videoların devamı için abone olmayı unutmayalım. Beğeni atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.